Videoya geçmeden önce size Blay Games'in yeni oyunu Oroboros'tan bahsedeceğim. Yılan oyunundaki gibi bir yılanız fakat bu sefer kendi kuyruğumuzdan kaçmıyoruz, onu yemeye çalışıyoruz. Tabi o kadar kolay olmuyor maalesef bu. Çünkü sürekli bir şeyler sizi bunu yapmanıza engel olmak istiyor. Siz de tabi armut toplamıyorsunuz. Seçebileceğiniz class gibi farklı Oroboro'ları kullanarak, hatta bir de bunları geliştirerek işinizi kolaylaştırabiliyorsunuz. Küçük ama eğlenceli, hızlı, böyle belki arada tık tık oynayabileceğiniz Oroboros'un Steam linkini açıklama kısmına koydum. Ücretsiz demosu da şu an mevcut. Mutlaka gidip bakın. En kötü istek listenize ekleyin. Biz de o sırada videoya geçelim. Oyuncu kovası, gamer menü, oyuncu koltuğu, ışıklı mışıklı klavye, kulaklık, bir şeyler. Bunların bir tanesini illa bir kerecik de olsa tükettiniz. Açıkçası bunların hepsi bariz bir şekilde dolandırıcılık ve istismar için yapılan işler bence. Gamer endüstrisi büyüdükçe daha çok bundan nemalanan çıkıyor tabii ki. Her sektörde olduğu gibi aslında. Fakat zaten bildiğim bazı şeylerin üzerine daha ilginç, daha rahatsız edici birkaç şeyle daha karşılaştım. Bunları da tam olarak iki fast food zinciri, beş oyuncu koltuğu markası ve üç tane de gaming ekipmanı üreten firmayla iletişime geçerek sağladım. Şimdi burada isim vermeden, ne kadar ifşa etmek istesem de bazılarını yine de böyle hiçbir marka belirtmeden sizlere anlatacağım burada dönen rahatsız edici ortamı. Açıkçası çok aktif bir şekilde olmasa da dört beş aydır uğraştığım bir süreç oldu bu video bu arada. Markalara ulaşmak bazen çok zor oldu. Bazen sorularımın cevabını tam olarak alamadım karşı taraftan. Farklı teknikler, yaklaşımlar denemem gerekti. Bir markayı mesela başka bir influencer arkadaşımı kullanarak kandırdım falan. Bir markanın sahibini mesela fuar alanında denk geldim, darladım. Neyse sonunda ama istediğim kadar veriyi elde ettiğimi düşünüyorum. Bu kadar çabam da boşa gitmesin diye videoya ne olur like atın, yorum atın. Çok sevinirim. Öyle ki video daha çok kişiye ulaşsın hem. Onlar da bu tarz markaların istismarına maruz kalmasın isterim. Hazırsanız lafı uzatmayalım, ifşa başlasın. <clears throat> İfşaya başlamadan önce yerli ve milli Türk oyunumuz Outbreak'ten bahsedeceğim sizlere. Oyunumuz aslında zombi tower defense diyebileceğimiz, üzerinize ordu ordu gelen zombileri inşa edip savunmanızı güçlendirerek def ediyorsunuz. Hatta benim en sevdiğim kısım sadece savunmanızda değil, ışığınızı bile oyuncu olarak sizin yönetmeniz gerekiyor. Örneğin ışığa yatırım yapmayıp zombilerle karanlıkta mücadele de edebilirsiniz. Ama ben korkuyorum abi derseniz de ışığa paranızı yatırıp etrafı apaydınlık da yapabilirsiniz. Üstüne üstelik bütün bir oyun sadece tek bir kişi tarafından geliştiriliyor. O da cabası. Oyunun Steam sayfası da açık gördüğünüz üzere, fakat daha henüz demo mevcut değil. Fakat çok yakında o da çıkacaktır. Siz ne olur ne olmaz diye oyunu istek listesine eklemeyi unutmayın. Çıktığında kaçırmazsınız böylece. Hem de tabi yapımcıya da destek olmuş olursunuz. Steam sayfasının linkini de açıklama kısmına koydum. Şimdi ifşa başlayabilir.
It's close to midnight.
bir. Gamer menüler. Öncelikle temel olarak bir community varsa istismara her zaman açıktır. Bu herhangi bir konuda olabilir bu arada. Hiç fark etmez. Yani L G B T üyesiyseniz de olabilir. Mensup olduğunuz din içerisindeki bazı adamlar da bunu yapabilir. Yani keza gamer olarak kendinizi affediyorsanız bu da olabilir. Yani buradaki en temel amaç sizin o dahil olduğunuz community'den yararlanmak. Sen sallıyorum LoL oynuyorsun, C S oynuyorsun ve kendini gamer olarak tanıtıyorsun. Bir gamer da diğer herkes gamer olmadığı için sonuçta insanlığın gamer menüsü yemeği tercih eder. Sonuçta gamer gibi bir yönlendirme söz konusu burada. Ama özünde bilinçli olan her bir tüketici yiyeceği menünün ismine bakmaz, içeriğine bakar. Benim damak tadıma uygun mu ya da işte şundan bundan yemek istiyorum diye tercih eder. Oradaki ismin işte gamer menü oluşunun bir anlamı yoktur aslında normalde. Az önce söylediğim gibi bilinçli bir tüketici bunu otomatik yapar ama. Peki kim yapmaz? Yani kim bilinçsiz tüketici? Çocuklar. Gamer kelimesi aslında özellikle rekabetçi oyunlar ve Roblox, Minecraft işte veyahut mobildeki bazı oyunlar için çıkmıştır. En büyük fast food zincirlerinden birinin eski P R manager'ına bu konuyu sorduğumda şu cevabı aldım.
Gamer menüden önce Kids menü vardı ve çocuklara genelde bu alınırdı. Bu bir kültür haline gelmişti. Böyle yanında oyuncağı da var falan. Bunun zaten asıl amacı çocuklara ayrı menü yapmak değil, çocukları küçüklükten fast food'a alıştırmaktı. Çünkü yanında oyuncak da veriyorsun. Çocuk ister istemez ağına düşüyor. Ama son altı yedi yıldır Kids menü alımı düşmüştü. Çocuklar oyuncakları çok iplemiyordu artık sanırım. Onun yerine belki de tabletlerinde daha çok vakit geçiriyorlardı, bilmiyorum. O yüzden biz de gamer menü yaptık. Kids menünün yerine yapmıştık ama özellikle ilk başta çocukların daha çok sevdiğini, yediğini gördük bu menüyü. Hatta öyle bir satış yükseldi ki gamer menülerin içeriği de aynı oranda büyüdü. Fiyatı da makul olmaya devam etti. Şu an bile hala öyle sanırım.
Diğer başka bir fast food zincirinde çalışan bir tane kurye arkadaşıma da aynı soruyu yönelttim ve o farklı bir bakış açısı gösterdi bana. Kendisi online siparişlerde genelde gamer menü daha fazla olduğunu söyledi. Bu soruyu da az önceki P R manager'a geri döndüm ve ona yönelttim. Cevabı şu şekilde oldu.
Evet, genelde internette reklam verileceği zaman ya yeni çıkan bir menü verilir ya da o sırada yoksa yeni menü, gamer menü onun yerine verilir. Çünkü online sipariş veren adam genelde gamer, işte en kötü animeci falan filan olduğu için dikkatini gamer ismi görünce cezbediyor tabii. Hatta ilk başta o gamer menüler online'da daha pahalıydı. Soranlara da böyle kurye parası falan diyorduk. Ama ya öyle bir şey yoktu aslında. Kurye parası zaten ayrı yani, onun maaşı ayrı. Sonra tabii düşürdüler fiyatı, aynıya çektiler. Birkaç insan şikayetçi olunca bu konuda. Hala yapan başka markalar vardır tabii, bilmiyorum. Yani online'da böyle daha yüksek gösterip fiyatı, normal e, dükkana gittiğinizde daha ucuza satan, bilmiyorum orasını.
Sonuç olarak burada fast food yemek sektöründen ziyade bir mühendislik söz konusu. Aslında pazarladıkları şey yemek değil. Yani senin bir gruba dahil olma ihtiyacını sömürmek. Onun dışında bir de kullanılan etler ve yağlar konusunda klasik detaylar edindim. Ama onları burada söylemeyeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Konumuz zaten gamer kelimesi aslında burada. O yüzden bir sonraki asıl konumuz, aslında bu videoyu çekmeme sebep olan asıl konu oyuncu koltuklarına geçelim.
iki. Gaming Chair. Şimdi aslında e, bu video fikri buradan çıktı arkadaşlar. Oyuncu koltuğu sponsorluğu arıyordum kendi kanalım için ve çok tuhaf geri dönüşlerle karşılaşmaya başladım. Ya markaların hepsi ilginç bir kafa yapısındaydı burada. Biliyorsunuz ben bu kanalda farklı bir sürü markayla çalıştım. Bunların hiçbiriyle iletişim sürecinde özellikle bariz bir sıkıntı yaşamadım. Ama koltukçularla her bir konuşmam çok tuhaf geçti. İlk başta sırf o markanın sıkıntısı diye düşünmüştüm. Spesifik bir markaya yazmıştım çünkü sadece. Fakat sonra ikinci bir markayla da iletişime geçtim. Onda da benzer bir durumla karşılaştım. Sonra denemek amaçlı üçüncüyü de yazdım. Hiç böyle beğenmediğim bir markaya. Onda da aynı şeyi yaşadım. Ha dedim sonra ampul yandı. Arkadaşlar bu markaların tırnak içinde gaming ile alakası yok. Yani bunlar aslında normal sanayi tipi mobilyacı her biri. Neredeyse her biri burada ekmek var diyerek girmiş. Yani şu ekmekten biraz da biz yiyelim demiş genelde. Yaşlı başlı adamlardan ibaret. Çünkü normalde aynı sandalye şu anın benim bu videoyu çekerkenki ekonomiyle üç bin dört bin lira iken başına gaming ekleyince bir anda sekiz bin lira, on bin lira, on beş bin lira falan çok rahat çıkıyor. Burada tabii bir dolandırıcılık söz konusu aslında. Az önce söylediğim taktiklere benzer bir taktik. Yani normalde koltuğu sallıyorum iki bin liraya falan mal ediyorsan onun normalde satacağın fiyat işte dört bin beş bin olsa hani uç fiyatlara koysan, ama gaming ekleyince bir anda işte on bine falan çıkarabiliyorsun ve kimse sana bir şey demiyor. İşte neyse konumuz o değil. Mailleri attım, konuşmaları yaptım. Fakat hiçbir marka benimle işbirliği yapmak istemedi. Öte yandan aynı markaların çalıştığı kişilerin, yani diğer influencerların birçoğu benden daha düşük izlenmelere, daha düşük abonelere sahipti. Ve daha kötü videolar da yapıyorlardı açıkçası. Hatta bazılarının gaming ile alakası bile yoktu. Çok uç kişilerdi. Yani gamingle uzaktan yakından alakası olmayan kişilerdi. Ya bir tuhaflık var burada yani ama tam anlayamamıştım. Yani o yüzden gidip bir tane markanın, ismini vermeyeceğim, koltuk markasının satış sorumlusuyla muhabbet ettim, sordum. Öncelikle bu az takipçili influencerlarla neden çalıştınız diye sorduğumda sana ne kardeşim minvalinde bir cevap aldım. Ya bu çok rahatsız ediciydi zaten direkt. Farklı bahaneler sıralandı. İşte onlar iyi davrandı bana. İşte iyi video çektiler gibi gibi. Ama bakıyorsun video çöp. Sonra spesifik bir örnek verdim. Bir tane işte beş yüz takipçili, yaklaşık her videosu yüz izlenen bir kızcağıza koltuk göndermişler. Hatta iki üç kere göndermişler sanırım. Yani birden fazlaydı diye hatırlıyorum. Ama yalan olmasın. Minimum bir kere göndermişler, gördüm. Dedim ona niye gönderdiniz? Çünkü çok alakasız. Size herhangi bir satış sağlamayacak. Herhangi bir e, işi de yok yani gaming'de aslında. Çok rahatsız olduğum asıl kısım. Yani hatta yine söylediğim gibi bu videoyu çekme sebebim ortaya çıktı. Çünkü karşı taraf soruma gülerek şöyle bir cevap verdi. Karıysa göndermişizdir <laughs> tarzı bir cevap verdi. Yani bu minvalde direkt bu kelimeleri kullanmasa bile bu minvalde bir cevap verdi. Karıysa göndermişizdir. Çok e, orada bir böyle bir durdum, anladın mı? Yani orada iyi değildim arkadaşlar. Orada yalnızdım bakın. <laughs> Burada tabii ki artık karşımdakinin orangutan olduğunu tescilledim.
Çünkü yine söylüyorum arkadaşlar. Ya bunlar gamingle alakası yok. Bunlar mobilyacı. Sadece bu değil. Diğer konuştuğum dört markadan da benzer bir üslup e, gördüm. Sadece bir tanesi daha profesyonel yaklaşıyordu olaya. Ama onda da eminim özünde bu kafa var. Yani biraz da sadece profesyonel olmak için zorluyordu kendini belki de. Neyse, bu orangutan arkadaşın daha neler saçmaladığını çok anlatmak istemiyorum. E, çünkü konuşmaya devam ettim. Biraz sinirlenip dozajı da arttırdım. Sorularımın ağırlığı arttı. E, onları ama anlatmayacağım burada. Ee, siz de çok rahatsız olmayın falan diye anlatmayacağım. Biraz rahatsız bir elemandı zaten kendisi de. Daha birkaç bir şey daha anlattı dediğim gibi ama en rahatsız edici kısım buydu bence açıkçası. Normalde bundan sonra iletişimi kesmem gerekiyordu ama ama merak işte arkadaşlar. Meraklı biriyim ben biraz. Bunun üzerine yıllarca fotoğrafçılık yapmış biri olarak, e, videografırlık yapmış biri olarak mobilyacılarla da çalıştım arkadaşlar. Kendi bir anımı anlatmak istiyorum. Tam da bunun üzerine güzel denk geldiğini düşünüyorum. Bir mobilyacıda e, çekim yapıyoruz. İnternette konacak görseller için fotoğrafçılık yapıyorum. İşte bir sahibi var dükkanın. Bir de iki tane de amele var yani orada çalışan. O iki amele koltukları çekim alanına getiriyorlar benim kurduğum. Ve hızlıca ben de çekiyorum fotoğrafı. Devam. Diyorum ki yeni e, koltuğu getirin. Ben getirdikleri koltuğu çekerken iki amele oturuyor kenarda bekliyor. Sohbet ediyorlar birbirleriyle, çay içiyorlar. Bu esnalardan birinde bir diğerine ben bir çekim yaparken bir video gösterdi telefonundan. Gösterdiği videoda e, meşhur önce bir bisküvi markasının çıktığı, sonrasında da işte Serdar yapma, Serdar ah öyle vurma Serdar videosunun devamında geldiği bir videoydu. Bunu bayağı böyle köşede son ses açtılar ve gülerek izlediler. Birbirlerine şaka yaptılar. Yani neyse yani. Yani anlatmak istediğim şu. Mobilyacılar, sanayi çalışanları gibi gibi elemanların çok daha low ve alakasız bir seviyeden çıkıp işte gaming endüstrisine girmeye çalışması aşırı komik bir durum. Ekmek var diye giriyor hepsi. Sonra işte böyle abuk subuk muhabbetler duymak zorunda kalıyoruz. Özellikle influencer olarak. Aslında tüketici için de çok sıkıntılı bir durum. Influencer'ı boş ver yani. Açık ara söyleyeyim, benim umurumda değil çünkü. Biliyorum piyasa değişti ama lütfen mümkünse olabildiğince bunlara para kazandırmayın. Oyuncu koltuğu değil de ofis sandalyesi bile alsanız emin olun daha rahat, bizzat kendi götümle denedim. Emin olun hem daha uygun fiyatlı. Bu arkamda görmüş olduğunuz sandalye yaklaşık altı yedi yıllık arkadaşlar. Ve bu markaların gaming chair'larını da deneme şansı buldum. Açık ara bu daha rahat. Açık ara. Sadece yastığı yok. Gaming koltuklarının yastığı var. O biraz iyi geliyor ama istersem zaten yastık alırım bunu ekstradan. O konuda sıkıntı yok yani. Hatta şu an bizzat deneyeyim yani. Niye şey yapıyorsam, illa anlatıyorsam. Bizzat deniyorum ya. Bekleyin iki dakika. Evet, şu an görmüş olduğunuz arkamda Faşikol'un gaming sandalyesi var. Bakın diğer sandalyem de burada kendisi. Oturuyorum.
Ya aşırı bir kere dar ve rahatsız hissettiriyor. Dediğim gibi bel yastığı ve şuradaki yastık fena değil. Hani bunlar fena değil. Ama sandalye aşırı dar ve rahatsız hissettiriyor. Yani boğuk hissettiriyor aslında. Özellikle benim gibi kalıplı ya da kilolu biriyseniz emin olun bunlar daha kötü. Bence daha rahatsız. Evet, şöyle arkada dursun yani. Gaming chair'ımız da var yani. Sıkıntı yok. Buradan da markalara bizzat konuşmuş olayım arkadaşlar. Yani var oyuncu koltuğum. Sıkıntı yok yani. Yani bu da sponsorludur bu arada arkadaşlar. Para vermediğim bir koltuk yani bu da aslında. Ama benim şu anki koltuğum daha rahat diye bunu kullanmaya devam ediyorum. Yani açık söyleyeceğim buradaki markalara. Sizin boktan koltuğunuza kalmadık. <laughs> Üzgünüm. Ya her bir marka bayağı böyle çünkü lütufmuş gibi davrandılar. Sanki kendi markaları çok önemliymiş gibi davrandılar. Sanki binlerce yokmuş gibi gaming koltuk markası. Ya bir de oyuncu koltuğu, ne yapayım ki oyuncu koltuğu? Tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum. Yani oturacağım lan sadece alt tarafı. Hani sanki oyuncu koltuğu değil de böyle P C toplayacakmış bana. Ekran kartı verecekmiş falan gibi davranmışlardı hep. Neyse, alt tarafı bir sandalye işte. Ya bu tavır da hiç hoş ve mantıklı bir tavır değil zaten. Bu arada bir de anladığım kadarıyla bu arkadaşlarla, bu markalarla konuştuğum kadarıyla satış rakamı olarak çok memnun değiller aslında. Ya o kadar pahalıya satmalarına rağmen adet olarak çok az satıyorlar sanırım. Benim anladığım kadarıyla. yüzde yüz emin olmasam da bir de her markada değişeceği için tam bilmiyorum ama ben öyle anladım. Ya zaten adetten kazanmıyorlar. Büyük ihtimal fiyattan kazanıyorlar arkadaşlar. Çünkü bir tane koltuk satıyorsun on beş bin lira. Yani sen aslında dört koltuk satmış kadar bir pahalıya sattığın için oradan kazanıyorlar büyük ihtimal tahminimce. Adetten kazanmıyorlar yani. Neyse, son olarak e, bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. E, o en profesyonel koltuk markası dediğim markayla olan mailleşmemi size okumak istiyorum hızlıca. Merhaba Melih. Başvurunu dikkatle inceledik ancak üzgünüz ki elimizdeki kaynakların sınırlı olması nedeniyle şu anda sponsorluk talebimizi olumlu karşılayamıyoruz. Yani elimizdeki kaynakların sınırlı olması ne demek bilmiyorum bu arada. Bu kararı alırken bla bla markası olarak uzun vadeli hedeflerini ve mevcut işbirliği stratejilerimizi hedef, dikkate aldık. Mevcut işbirliği stratejileri arkadaşların, bu markanın yani, bayağı düşük arkadaşlar. Yani birkaç tane bilindik YouTuber yayıncı var. Birkaç yerde yarı yarıya diyebiliriz aslında. Birkaç tane de hiç bilinmemiş, yani adını bile duymayacağınız ve çok alakasız gamingle konularda YouTuber'lar var. Yani elli elli. Ben tam arada gibi diyebilirim aslında kendi kanalım için. O yüzden hani e, mevcut işbirliği stratejilerinizi dikkate aldık demek benim için anlamsız bir laf yani. Ancak size bu olumsuz yanıtı vermek gerçekten zor oldu ve bunu kişisel olarak görmenizi rica ederiz. Size verdiğimiz geri bildirimlerde ilgili herhangi bir sorunuz varsa lütfen çekinmeden bize ulaşın. Size daha fazla detay paylaşmaktan minnet duyarız. Sizin gelecekteki işbirliklerimiz, fırsatlarımız daha uygun olabileceğini umuyoruz. Ancak şu anda sponsorluk talebini karşılayamadığımız için üzgünüz falan filan. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntı var. Sen yani gelecekte ben zaten sana bakmam, açık açık söyleyeyim bu arada. Ne yapayım çünkü yine aynı şeyi söyleyeceğim az önce söylediğim gibi. Yani oyuncu koltuğu çok lame, lame bir şey arkadaşlar. Yani çünkü oturuyorsun sadece, başka hiçbir işlevi yok. Bir de mesela yayınlarda, videolarda sürekli markanın ismi gözükeceği için de bir de sınırsız reklam e, olasılığı da alıyorsun. O yüzden aslında mantık olarak zaten açık söyleyeyim e, daha düşük çaplı yayıncılara, YouTuber'lara bence vermen lazım zaten koltuğu. Çünkü ileride işini görürsün. O yüzden mesela şey demiyorum, hani az takipçili insanlar aslında tam olarak neden veriyorsunuz koltukları demiyorum. Çünkü bence onlara vermeniz daha mantıklı.
En azından potansiyel vaat eden insanlara. Bu arada evet, dediğim gibi satış da yapamıyorlarmış zaten. Yani dediğim gibi tekrar o markanın çalıştığı influencerlara baktığımızda gerçekten bin aboneli, benden daha alt seviye bir sürü influencerlarla çalıştıklarını görüyoruz. E böyle satış yapamazsın tabii ki, zarar edersin. Benden daha yüksek de bir sürü influencer var eyvallah. Ama daha düşük olan sayısı da azımsanmayacak kadar fazla. Dediğim gibi asıl konumuz buydu aslında. İki marka üzerinden gittim. Diğer üç marka çünkü çok farklı şeyler söylemediler. Arkadaşlarla benzerlerdi. Ama işte o birde birde konuştuğum marka satış sorumlusundan sonra çok üstelemedim bu mevzuyu. Çünkü bunlar gerçekten dümdüz mobilyacı. Yani daha fazlası değiller. O yüzden saldım. Bu arada konuştuğum markalar için de söylüyorum. Ee, gerçekten koltuklarınızı istemedim. İşime yaramazlar şu anda. Özellikle zaten var markam hazırda. Sadece deney için kullanmış oldum. Biraz özür diliyorum denek olarak kullandığım için. Kendilerinden de ricam bu konuştuğum beş marka lütfen bana gelip sonradan kapımı çalmasın. Hiçbir şekilde işbirliği söz konusu olmayacak. Hayır sen yani önemli de bir marka değilsin ki, yani önemli bir icraatın da yok. Yani ne bu ego amına koyayım, koltuk yapıp satıyorsun ya. Çok ilginç geldi yani bu. üç. Gaming ekipman. Geldik en son ve en bilgisiz olduğum konuya. Bu konuyla ilgili aslında sadece e, doğru düzgün bir markayla iletişim kurabildim. Diğer ikisi çok da tınlamadı beni. Çok küçük konuşabildim onlarla. O da en büyük markalardan biriydi bu arada konuştuğum marka. Ama yeterli infoyu alamadığımı düşünüyorum ondan. O yüzden çok yüzeysel geçeceğim bu konuyu. Ya buraya kadar izlediyseniz bu arada çok teşekkür ediyorum. Like, yorum atarsanız, kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Dilerseniz burada çok bir şey anlatmayacağım için videoyu kapatabilirsiniz isterseniz. Tekrardan sağ olun. Kalanlarla devam edelim. Biliyorsunuz oyuncu ekipmanı deyince ilk akla gelen şey R G B oluyor. Mutlaka ışıklı mışıklı olması lazım. Peki bu ön koşul nereden çıktı ki? Yani biz bir gamerların böyle bir isteği mi oldu? Bunun temel çıkışı ne kadar doğrudur bilmiyorum ama ışık görmüş tavşan <laughs> mentalitesiymiş. Eğer bir tavşanı belli bir gücün üstünde herhangi bir ışık tutarsanız tavşan mıh gibi olduğu yerde kalacak ve kıpırdayamayacaktır. Yani daha çok ışık ve renk daha çok cazibe diye düşünebiliriz. Aslında bakarsanız ben de bir gamer'ım ve ben de bayağı R G B seviyorum. Yani L E D ışıklar falan. Hatta şöyle göstereyim. Çekil lan kenara. Pis koltuk. Neyse ben şöyle göstereyim en azından arkadaşlar. <laughs> Şu şekilde. <laughs> Her yeri dağıttım bırakıyorum. Neyse fakat bu ikilinin yani Gamer ile R G B'nin olayı ne? Yani bunun gamer olmamla alakası ne peki? Konuştuğum markanın temsilcisi bu konuda öncelikli olarak oyuncuların kendi istediğini söylüyor. Yani oyuncular zaten kendi odalarında benim gibi L E D ışıklar falan çok kullandığı için ona uyumlu bir şekilde ekipmanları ilk başta üretilmeye başlandığını söylüyor kendisi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Açıkçası benim bile takip edemediğim bir sirkülasyondu bu. Bir anda her yerde çünkü R G B klavyeler falan olmaya başlamıştı. Hani diğer iki konu gamer menüler ve gaming chair'ları az çok takip etmiştim zaten bir gamer olarak. Ama bunu kaçırmışım yani.
Bu bir anda oldu. Zaten en zararsız bu arada olanın da bu olduğunu düşünmekteyim. Ha R G B takmışsın takmamışsın fark etmez yani. O R G B'nin çünkü fiyatı katkısı da çok yok açıkçası. yüz T L, iki yüz T L daha fazla oynayacak en fazla rakam. O yüzden gayet R G B gaming ekipmanları konusunda pozitifim diyebiliriz. Sizin de bu üç konuda ne düşündüğünüzü merak ediyorum açıkçası arkadaşlar. Ya bunları ne kadar tüketiyorsunuz, ne kadar para verdiniz, ne kadar memnunsunuz? Onları da yoruma yazarsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.